Şimdi görmesinler.
Yok diyorum öyle iyi oluyor. Niye diyorsan desen niye diye.
Niye?
Koyacağım.
Güzel olur aslında ya.
Ne bulursam çekiyorum. Yapıştır gitsin. He? Zarar mı diyecek sanki değil mi?
Vallahi ne olacak değil mi? Bu hatıra kalır yarın belki bunun şeyde bakacak çocukları. Diyecek ama bak böyle şeydi baba.
O da bankada para bitti la. Bir depoyu mazot alsam.
Sen de para müterle. 400 bin euroya şey alıyorsun tarla.
Ben değil he. Ben de o kadar.
Allah o tarlayı ancak kim alır? Zengin de alır. Bizim gibi züğürtler.
Zengin niye alacak? Zengin tarla mı?
O da doğru. Zengin şey alıyor gayrimenkul.
<laughs>
Ne olacak tarlayı? <laughs>
O da gayrimenkul ya.
Ancak kim alır onu? Alemim alır. Alemim alır o tarlayı anca 120 milyon TL'ye. Adam zengin. Anca onlar alır.
Allah Allah.
Hayır. Bunu duysa çok mutlu olur.
Evet şu anda.
İşte bakar. Verdi ismini bunun.
Ne?
Senin YouTube'un ismini verdi kanalın.
Yok.
Versene bak sonra.
Ha.
Böyle söyledim ya sevgilidir. Hemen şurada kestirebileyim de bizim adam var ya.
Gel lan benim berbere gideceğiz.
Kaç liraya geçiyor?
75 TL çok ucuz.
Kaç sakal?
Saç sakal bir yapar gel lan yazık gel o iyi.
Şurada mı?
Ali dayım berber gel.
Şu.
Yok yok gel. Yine açtı kimse yok içi boş.
Hadi inşallah hadi.
Hem ben senin tıraş çekerim.
Fıstıklar alacak mısınız kenetleri?
He, o yok önce sen tıraş ol sonra alalım.
Tamam ya. Arabayı biliyorsun değil mi tam sen sizin şey yeri?
He biliyorum. He.
Yıkatacağız ya dükkanı.
Daha öten gittim ya.
Hayır. Unuttum da konuşacağız.
Benim beynim vardı. Para bitti bankada. 11 bin lira mı kaldı şimdi benim?
Ama Ömer. Dinleyecek vallahi sen.
11 bin TL mi?
O Ömer şöyle araba geliyor.
Hani nerede?
Bak bak.
Yok bu şey bu.
Aynısı ya işte burada ya. Nasıl yap ya?
320 bu. 316.
Ama aynı araba.
Ne aynısı la? İddiasına giren.
Şimdi orada ayağına da orada bir boş. Boş.
Hani nerede ben niye göremiyorum?
Zaten yaşlandı onlar uzaktan bir şey yapamaz göremez.
Hani nerede la?
İçeride orada laf ediyorlar.
Gel sen adamın yanına götüreyim gel adamı.
Şunu olmuyor musun sen?
Ya boş ver.
Selamı sabah kesin sen mi? Bakalım.
Yok la. E buna da kastırım lan. İstiyor bunu.
Orada adam vardı benim berber. Hatta Ali Daim günün berberi.
Ha o şey işte. O buraya geldi.
Tamam.
Ben de öteyim bunu olsun. Hızlı yapıyor. Bu 3 saatte kesiyor bu kafayı.
Ha. O da zamanımız yok Ömer.
Hayır işte.
Ama
Ama sakın video çekiyor.
tamam.
İşte ne yapar?
Ne örün?
Merhaba.
Ne örün? Öpeyim.
İyi.
Ömer abi ne yapıyorsun?
Nereye gidelim?
Sen ne oğlum?
İyiyiz ya.
Yaban yerim.
İyiyim vallahi. Sen ne yapıyorsun? Ömer abi nasılsın? İyiyiz vallahi ya.
Ne var ne yok, iyisiniz?
İyiyiz iyiyiz.
Neredesiniz böyle?
Geziyoruz. Niye gelmiyorsun koya sen?
Vallahi Ömer'in işi varmış da
He?
Koya niye gelmiyorsun?
köye gelelim.
Katmıyorlar beni köye ya.
Gidelim götürelim.
Olmaz. Muhtarlık gelmeyeceksin gibi.
Muhtar yasak koymuş.
Ceza alırsın.
Cezaevi.
Nereye gidersiniz ya?
Dur şu kahve diyoruz. Çay içelim kahvede.
Şöyle kay yapalım.
Yok ya, bu tıraş olacak da.
Öyle mi?
Saçımı kestireyim ya kafana bak.
Nereden gel sırası?
Ha iyi olur ya. Sıcak gelmiyor.
Vallahi Ömer'in arkadaşı varmış da oraya gidiyor.
Ya arkadaş şurada Ahmet var kulübenin oğlu.
Benim değil ha.
Ahmet.
Ali dayımın arkadaşı var öyle.
Ali dayım arkadaşı varmış da.
Yine açtı ya.
Ali dayı mı?
Hı.
Öyle dedi benim arkadaş.
Öyle mi Hasan'ım?
<laughs>
Nasıl bir şeymiş Ali dayı arkadaş?
Vallahi bilmiyorum işte. Bakalım bakalım.
Aleykümselam Cengiz'im.
Ne yapalım?
Merhaba Cengiz.
Ne olsun mesela ne yapayım?
Neyse hadi biz gidiyorum dayı sıcak hadi görüşürüz.
Hadi. Merhaba Cengiz. Nasılsın?
Vuracak.
Hatta hemşire ne yapıyor hemşire? Kim onlar? Ne bileyim, kazıcı Ali dayının arkadaşı. Çukur falan kazıyorlar.
Baba götürdü adamları.
Gel la.
Milleti meşe al da o yüzden.
Eskiden şöyle ucuzdu. 2 TL duruyordu arabayı.
He, götürdü adam.
Gel bak kimse yok, içi boş. Şimdi çok sevinecek ha. Sana müşteri getirdim diyeceğim ben.
İnşallah adam kesiyor.
Oo ne biçim kesiyor. Benim kafayı kesti.
Ayağına abi. Parası yok.
Gel. Hani kendisi yok.
Yok mu? Neyse oturalım ha. Orada bir şey yok.
Selamünaleyküm. Hacı abi nerede? Berberimiz nerede berberimiz?
Hoş geldiniz abi.
Bizim berber nerede?
Size var mı?
Hı.
Muhtar gitti abi.
Niye lan?
Valla tarlaya bakmaya gitti abi.
İyi hadi şunu tıraş et.
Kim tıraş olacak?
Deniz bu doğru ya.
Abi az bekletmem lazım seni. Hemen geliyorum. Bakkaldan alıp geleyim. Ben sen gideyim bir sigara içeyim hemen alayım seni, olur mu?
Tamam hadi. Olur.
Ne açacağım?
Ekmek gideyim bir sigara içeyim hemen başlayayım abi.
Ha. Ötekini mi isteydik ya?
Öbürü de. Benim orada vardı o adam vardı böyle.